Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bugün dokuz Mart iki bin yirmi dört Cumartesi, soğuk olması gereken bir hava. Gördüğünüz gibi Kabataş'tayız. Kabataş Vapur İskelesi. Bir beş dakika sonra kalkacak. Kınalıada'ya gidiyorum arkadaşlar. Kışın adayı çok seviyorum. Yazın çok kalabalık oluyor. Evet. Orada Avedis Hilkat Akbar'ımın reis, balıkçı, kuyumcu, Has Adalı, elli yıllık adalı Avedis Akbar'ımın ziyarete gidiyorum. Evet. Vapurun dışı tabii ki böyle boş olacak. Benden başka bir tane akıllı yok. Allah'ın kulu yok. Ben de hemen bir akıllılık edip sıcak yere geçeyim. Evet, vapur soğuk olmasına rağmen kalabalık. Bir de şuradan size manzara yapayım arkadaşlar. Sonra geçeyim. Biraz size tanıtayım, bilmeyenler olur. Evet, şu burun Sarayburnu arkadaşlar. Uzakta adalar. Evet, şöyle Boğaz'a doğru. Karşısı Boğaz arkadaş. Şu Çamlıca Tepesi. Biraz zoomlayabilir miyiz? Vallahi zoomladık. Evet. Radyo alıcıları. Şurası da çok sisli bugün arkadaşlar. Evet. Çamlıca şura. Bir yüksekte yapılan cami. Evet. Boğaz Köprüsü. Birinci Boğaz Köprüsü. Ve Çırağan Sarayı görebiliyor muyuz? Şöyle görüyoruz arkadaşlar. Çırağan Sarayı. Evet, Balyanlar, Ermeni Balyan mimarlar yaptığı eserler. İleride Ortaköy Camii. Karşıda Beylerbeyi Sarayı, Dolmabahçe Sarayı, köşkler, kasırlar. Onları arkadaşlar haftaya çalışacağız. Şimdi nereye gidiyoruz? Kınalıada'ya. Sabah dokuz. Çantamızı aldık. Bir Allah'ın kulu yok. Ben de içeri gireyim arkadaşlar. Parmaklar kırmızı oldu. Evet, birazdan iki dakikadan hareket edecek. Evet. Vapur epey Mart ve soğuk kış olmasına rağmen vapur dolu ya. Evet arkadaşlar. Şu anda Kaptan Köşkü'ne çıkıyorsunuz. Evet, vapur iyi dolu. Bu soğuğa rağmen kış. Ben de şöyle arkada bir yere oturayım. Kınalıada'da görüşürüz arkadaşlar. Evet, şöyle bir döneyim. Vallahi Hava sıcak da değil, güneşli de değil. Böyle bir kalabalık var. Vallahi bilmiyorum, anlamadım. Kınalıada görüşmek dileğiyle. Eyvallah. dokuz Mart iki bin yirmi dört Kınalıada'ya geldik arkadaşlar. Kabataş'tan bir saat yolculuk sürüyor. Evet, Sevan Bey yakalandı radara. Evet, Kınalıada'ya dokuz Mart'ta inen insan sayısı gene de kalabalık ya. Vallahi. Evet, soğuk olması gereken hava. Evet, Kınalıada'da. Evet, çoğu turist arkadaşlar. Sahiller bomboş. Evet. Evet, soğuk. dokuz Mart iki bin yirmi dört Kınalıada meydanına bakalım kim var kim yok. Evet, yağmurda.
Bunların elektriği nereden geliyor adanın?
Elektrik, doğalgaz. Alttan mı geliyor? Kadıköy'den değil mi?
Evet. Akasya bir Allah'ın kuru yok arkadaşlar. Evet. Afiyet olsun. Evet. Köpek dostlarımız var. Gene bomboş arkadaşlar. Görevli arabaları. Belediye seçimleri. Evet. Seçimlere yirmi gün kaldı. Her yer bayraklar, bayraklar. Ada. Evet. Bahar Pastanesi kapalı tabi. Bizim meşhur. Evet şimdi bir, evet arkadaş da tırmanmaya çalışıyor. Tırmandı, tırmanacak. Evet. Seçim zamanı böyle pankartlar açılıyor. Evet. Bu da bizim eski Takbur Bey'in evi. Evet. Böyle seçim. Evet, adalar kışın sakin tabi. Vay gençler. Evet şöyle liman. Evet üç beş kişi var. O da turistler ve evet böyle. Şimdi kooperatife gidip Avedis Silkat akbarımızı göreceğiz. Evet, açık olan şurası Sarıyer börekçisi var. Yaz kış açık arkadaşlar. on iki ay. Evet. Buradan Kınalıada Su Ürünleri Kooperatifine geldik. Bakalım Avedis abi burada mı? Burada da balıkçı ama yok kimse. Balık, evet. Evet bakalım Avedis abi içeride mi? Kınalıada Su Kooperatiflerine girelim bakalım.
Aynen kardeşim.
Kabahat sizin ama çünkü yere şey çakmıyorsunuz.
Abi onu çaksak bile patlatır gidecek.
Ne bu? Pankart mı?
Şey be abi o, o. Çadır çadır uçmuş yıkılmış da ha.
Ha. Tamam reisim.
Eyvallah abi.
Abi var mı bisiklete ehliyet lazım mı?
Var.
Var mı? <laughs> Hasan bu kaç yaşında bisiklet?
Bu otuz beş yaşında bu.
Maşallah.
Tabii.
Gözün gibi bakıyorsun abi abi lazım oluyor değil mi adada?
Vallahi ada, adada nasıl e, anakarada araba e, şartsa adada da bisiklet şart. Biz tabii biz böyle aküllere karşıyız.
Elin ayağın diyebiliriz.
Biz böyle ancak tabanbay ve şey tabii.
Spor olsun.
Aynen.
Çok iyi abi abi. Senin tekne nerede abi Sakparım?
Şimdi benim teknem e, tabii yok.
Ufukta yok.
Hemen şu. Gördüğün Liman Tuz'da yazıyor arkasında.
Hangisi abi?
Ee, o Emdebo'nun yanındaki Kamerada.
Ha evet şu. Şu motoru şey siyah olan e, değil mi?
Evet evet.
Tamam. Bir perde gibi var.
Evet evet aynen.
Abi sen bakım tamir her zaman evindeyiz biliyorsun.
Ya sağ olasın. Ee,
Su çekilmiş abi abi sıkıntı var mı? Sen uzmansın.
yok hayır hayır. Su o normaldir. Ee, normal zaten e, suyun mesafesi budur. Lodos olduğu vakit taşar. Rüzgar e, poyraz geldiği vakitte suyu e, bu şekilde normal. Şu andaki deniz deniz verileri normal, evet.
Git gel doğal git gel. dokuz Mart iki bin yirmi dört e, soğuk olması gereken bir hava. E, kış ayı Kınalıada'da sessizlik var. Çok değerli, yarım asırdan fazladır Kınalıada'nın her şeyi Avedis Akbar'ımla bugün buluşmak hem mutluluk verici hem heyecan verici. Şimdi Avedis abim bizi hem bazı konularda bilgilendirecek. Avedis abi burası çökmüş nedir?
Orası evet Lodos'tan.
Al, Allah korumuş.
Lodoslardan.
Vallahi acayip çökmüş. Evet, ada gördüğünüz gibi çok sakin. Ee, seçim var yirmi gün sonra, belediye seçimleri arkadaşlar. Ee, birazdan görüşürüz. dokuz Mart iki bin yirmi dört arkadaşlar. Soğuk bir kış günü Kınalıada'dayız. Evet, gördüğünüz gibi seçim çalışmaları var her yerde olduğu gibi adada. Tüm adaylara başarılar dileyelim. Evet, Kınalıada bomboş. Bir tek Allah'ın kulu yok. Evet. Buradan şimdilik çok değerli bir ahbarimiz Avdis Akbar'ın yanına gidip onunla röportaj yapacağız. Evet, görüyorsunuz adalar çok sakin olması gereken soğuk bir kış günü. Evet. Seçim çalışmaları hızla devam ediyor. Biz de çok değerli ahbarimiz Avedis Akbar'ın yanına geldik. Kolay gelsin Avedis Akbar'ım.
Sağ olasın Murat'ım. Hoş geldin.
Sen de sağ ol. Hoş gördük. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol. Seni adalarda görmek ne güzel. He, özellikle Kınalıada'da.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum. Avedis Akbar'ım, e, eksik olma. Ben de seni böyle e, faal, aktif e, çalışmalar içindesin. Bize anlatır mısın Avedis Akbar'ım? Burada ne yapıyoruz? E, seçime nasıl hazırlanıyorsun? E, biraz bilgi verir misin bize Avedis Akbar'ım?
Şimdi e, ben e, Avedis Kevork Hilkat, E, elli üç doğumluyum, yetmiş bir yaşındayım. E, elli seneye yakında adalıyım. E, şu anda e, bulunduğumuz Kınalıada mevkiinde e, Adalar ilçesi belediye başkanı e, seçimleri, yani yerel seçimler var ve e, on beş gün evvelde iki sene ben bağımsız adalarda e, yerel yönetime ait e, çalışmalar yaptım, bağımsızdım. Ama e, bu kere de e, on beş gün evvel Türkiye İşçi Partisi'ne e, aktif üye olarak e, tamamen e, belediye başkan adayımız Gizem Hanım ve e, ekibine, gençlerden kurulu ekibine abilik, ahbariklik, yani e, bir büyük olarak kendilerine destek vermek için buradayım.
Ben de e, başarılar dileyim.
Çok teşekkür ederim.
E, yolunuz açık olsun.
Malumunuz e, hani adalarda bizim herhangi bir makam, bir, e, bir e, ünvan beklentimiz yok. Biz adaları seven insanız. Dolayısıyla e, bu yaşımıza gelene kadar da her türlü e, hizmeti e, ve e, hani e, o hizmetin de size vermiş olduğu makamın o mutluluğunu tattık. iki bin on dört, iki bin on dokuz, iki bin e, senesi de e, İstanbul'da e, hem e, Büyükşehir Meclis Üyeliği hem de Adalar Belediye Meclis Üyeliği yaptık. Bu tabii ki bu bir hizmettir. Çünkü yaşadığınız beldeye bu hizmeti vermek çok e, ulvi bir şey. E, şimdi de e, tabii inandığımız, e, yapmamız gereken bir abilik statüsüyle geldik. Bu gençlerimize, bu inandığımız e, bu genç kızımıza e, el verdik. Yani e, onlara bir destek verdik. Kızımız e, Gizem Gülen mimardır. kırk bir yaşındadır. Akademik kariyeri olan, e, keza ekibinde, ekibinde e, veteriner profesör, evet, e, e, avukat, e, bankacı, iş insanı, yani hep böyle e, üst düzey, aynen, aynen, aynen.
Evet, şöyle aldım ahbapım. Genç bir kadro. Değişik branşlarda.
E, dolayısıyla toplumumuzun da e, Sevan ve Aras adında iki de e, gencimiz var. Biz bunlara e, abilik ve hani tecrübelerimizi katmaya geldik.
Çok güzel.
E, asıl olan ülkeye hizmettir, adalara hizmettir. Dolayısıyla da biz bunun için buradayız.
E, bu şekilde kısaca kendimizi tanıttık.
Aziz Akbar'ım, şimdi sen e, yarım asırdır Kınalıadalısın. Yaz kış geliyorsun, kışlar da buradasın.
Evet.
Burayı çok iyi koklayan, çok iyi gözleyen bir insansın. Dört yılda adalara ne yapıldı, neler yapılmadı veya eksikleriniz ne? E, siz geldiğinizde ilk öncelikleriniz nelerdir hizmet olarak? Buyur Akbar'ım.
Ya şimdi e, tabii ki ben e, bundan evvelki e, yönetimleri falan yani yermek istemiyorum ama şimdi Adalı ne ister? Önce oradan bir bakalım. E, bundan evvelki yönetimlerde hani diyorduk ki ya işte A Parti Büyükşehir'de, B Parti e, Adalar ilçesinde işte koordinasyon olmamasından dolayı hizmet yapılamıyor, hizmet gelmiyor e, babında konuşuluyordu. Ama e, geçtiğimiz dönemde de e, hani gördük Adalı mutlu değil, Adalı memnun değil. Yani ben bir şeyi yermek istemiyorum, tu kaka demek istemiyorum. Yani ama aynen yani yaşadıklarımız hani bir çöp sorunu, e, akabinde e, bir e, sinek sorunu.
Gerçek yaşadıklarınızı anlatıyorsun abi sen.
Ak ya bakın Adalar ilçesinde şunu çok iyi bilinmesi gerekir. Burası doğal sit alanı, birinci derece. Burada e, altyapı yok, üst yapı yok, hani imar yok. Dolayısıyla halk, vatandaş ne bekler? Halk, vatandaş hizmet bekler, temizlik bekler. Ee, çevrenin haftanın iki üç günü ilaçlanmasını bekler. Dolayısıyla sahillerin sahillerin intizam şeklinde, intizamlı bir şekilde halka açık olmasını bekler.
Kapısının önünde deniz rahatlıkla girmesini bekliyor. Düzenli olarak.
Dolayısıyla efendim e, gayri sıhhi iş yerlerinin belediye tarafından birimlerince denetlenmesini ister. Pazarın denetlenmesini ister. Fiyat etiketlerin denetlenmesini ister.
Kaçak yapılara
Tabii zaten onların yapılması son derece suçtur. Basit onarım adı altında. Yani bunlar yoksa inanın öyle e, aman aman da büyük projelerle e, bir hizmet yapılacak bir belde değil burası. Burası kendi e, dokusunu, faunasını, florasını burada belirli bir şeyde korumak amaçlı burada yapılması gereken hizmet var.
dokusu belli.
E siz bunu yapamadıktan sonra, şimdi büyükşehir e, yirmi beşe yakın, yirmi beşe yakın aşağı yukarı e, personeli burada adada temizlik hizmeti yapmaya çalışıyorlar.
Isınız gelmiş. <laughs>
E şimdi bakıyoruz yani, e, birinci bu ana arter dediğimiz Kınalı Çarşı Caddesi ve bir üst üstü, evet bir üstü e, hizmet görüyor.
Evet. Şu büyük cadde.
Yani temizlik alınıyor. Ama gelin yukarılar, tepeler, orman.
Yani berbat yani. Ne bir e, temizlik var, ne bir efendim aktivite var, ne bir e, şey, hiçbir hizmet yok.
Düzen yok.
E şimdi yani bu biz e, A parti B parti sıkıntısı değil. Biz adalılar hizmet istiyoruz. Ne olursan ol, yaşadığın bu beldeye hizmet et kardeşim. Bu hizmet olmadıktan sonra, koordinasyon yapılamadıktan sonra, yani e, birim başındaki insanlar adalı olmadıktan sonra siz buraya elli kişiyi getirin, on beş dakika süpürür, ondan sonra alır cep telefonunu, başlar sağla solla ilgilenmeye. Yani onun için burada işi bilene, işi e, anlayana vermekte fayda var. Dolayısıyla geçtiğimiz dönem adalar e, layıkıyla bir hizmet almadı ve ciddi bir sıkıntı vardı. Evet.
Siz e, hem yaz hem kış buradasınız. Ada halkının e, istekleri daha hangi doğrultuda oluyor yani hizmet olarak?
Ya ada halkının hizmetleri bir defa en büyük hizmet ulaşım.
Evet.
Yani ondan sonraki hizmet e, denetim. Ondan sonraki hizmet e, yani e, tamamen e, beldede rahat ve huzur içinde yaşama. Yani bunlar maalesef kışın, özellikle kışın, yani bir elin parmakları kadar insanları burada çok az insan, insan yaşıyor. E, tabii bunun şeyinde de e, yani yeteri kadar da hizmet alamıyor.
Kışın biraz canlanmasını mı istiyorsunuz az ışığı?
Ya kışın tabii ki e, öncelikle hani hem canlanması hem de e, sosyal aktivitelerin olması, fakat e, çok enteresandır. Adaların, yani Prens Adaları diyoruz ama kışın inanın, inanın yani e, doğu, şark bizden çok daha iyi. Çok daha iyi çünkü burada burada yani tabii e, yani yaşam yaşam açısından yani burada hiç saat dört oldu mu incin herkes yok olur.
Turizm açısından. Abi sakın bu Kınalıada'da bir tiyatro, bir sinema, e, böyle bir şeyler var mı?
Şimdi ya teşekkürler.
Aktif, e,
Şimdi şöyle, Kınalıada'da yani iş tiyatroyla sinemayla değil. İş, iş insanları e, bu beldeye hani yaz kış, bakın çoğu e, evlerde kalorifer var. Efendim doğalgaz geldi, kalorifer var. E, ona göre de inanın İstanbul'da çok para harcarsınız ama ada, adada yok. Para harcayacağınız yer yok. Dolayısıyla günlük ihtiyacınızı karşılarsınız. Ha buradan özellikle de iş yerinize çok rahat gidebilirsiniz.
Yani binersiniz vapuruna, tarifeli vapurdur bu. E, gidersiniz, ondan sonra da hemen e, tramvay veya metro ile ulaşırsınız.
Bu Kınalıada'da sağlık ocağı kaç tane var abi?
Stres yok.
Bir de doktorunuz var mı?
Ya şimdi şimdi şöyle ki tabii aile hekimimiz var, aile hekimimiz var.
Sağlık sorunu var mı?
Ee, sabah dokuzdan akşam işte beşe kadar elinden geldiği kadar e, hizmet veriyor. E, çok sevdiğimiz bir e, hekimimiz var. Çok sevdiğimiz bir e, yardımcısı var Ümmühan Hanım. E, ayrıca da hayvansever. Dolayısıyla hani biz böyle e, pati dostlarımızla ilgilenen e, insanlara e, hayran gözüyle bakarız. Çünkü e, görüyorsunuz mesela şurada ağacın dibinde e, benim peşimden tabii evet yani geliyor şurada son derece mutlu şeyler e, mutlu.
Evet. Gerçek dostlarımız. Evet.
Herkes e, yani burada buradaki yaşam bir abi kardeş e, tarzında. Ama dediğimiz gibi aile iki tane eczanemiz var. Bunlardan yedi, e, bir tanesi yedi yirmi dört nöbetçi. E, e, ayrıca ayrıca bakın ne olursa olsun devlet e, Sağlık Bakanlığımızın bize tahsis etmiş olduğu deniz ulaşım aracımız, yani ambulansımız var.
Deniz ulaşım aracı. Hızlı.
yedi yirmi dört anakaraya biz burada herhangi bir şey olduğunda, bir vukuat olduğunda anakaraya en kısa zamanda tabii, yani şöyle söyleyeyim on iki dakikada falan anakaraya gidiyoruz.
Hızlı şekilde.
Zaten on iki on beş dakika zaten anakaraya gittiğimizde de ambulans orada hazır bizi bekliyor ve e, vakanın, hastanın durumuna göre de e, efendim e, kalp ile ilgili sor, sorunsa kalp hastanesine, devlet hastanesine sizi intikal ettiriyor.
Hazır. Abi Sakvarım şöyle biraz denizi arka kadrajı değiştirelim. Abi Sakvarım şimdi bu tepede antenler vardı.
Evet.
Çanak anten, radyasyon durumu ne durumda o?
Ya şimdi evet şimdi burada aşağı yukarı tabii tabii şöyle ki e, o antenler aşağı yukarı on dört tane anten vardı.
O da sorun mu ada için?
O antenler söküldü. E, bir tane şimdi anten var. Ama e, ne acı ki o on iki on üç tane aktarıcı o bir antenin üzerine bindi. Ve buradan e, üzülerek söylüyorum, buradan e, sökülen antenler de e, Büyükada'ya dikildi. Yani e,
Radyasyon şeyinde bir değişiklik olmadı. Aynı radyasyon.
ya tabii tabii şimdi buradaki olay da şu, yani radyasyon olayında da elektromanyetik kirlilik. Bakın şimdi ben size daha e, acı, acı ve daha gerçeğini göstereyim. Gelin.
Buyurun Akbarım.
Görüyorsunuz mesela şurası İDO'nun Kınalıada terminalı, terminal.
Terminal.
Evet. Şimdi şu gördüğünüz, bakın kapalı kutunun içinde ne var?
Kapalı kutu gibi. Alıcı verici.
İm mi var, cim mi var? Orada e, aktarıcı istasyonları var.
Niye kapıyorsunuz?
Ya yapmayın kardeşim.
Bir şey değilse. Evet.
Yapmayın.
Çocuklar var, yaşlı var, kadın var.
Tabii. Şimdi burası bakın çocukların, bebelerin oynadığı yerler. Şimdi biz burada dönem o dönem e, yaptırdığımız İstanbul Teknik Üniversitesi'ne yaptırdığımız çalışmada burada elektromanyetik kirliliğe rastladık. Yani birim onsa burada sekiz nokta dörttü elektromanyetik kirlilik. Şimdi tabii son derece.
Bu da sağlık açısından zararlı.
Tabii özellikle mesela kalp, kalbinde pil olan, e, psikolojik sıkıntısı olan son derece burada elektromanyetik kirliliğe maruz kaldığında ciddi problemler çıkar. Yani hayatta insan sağlığı çok değerlidir. Ama siz şimdi bunu örttünüz. E bunun içinde baz istasyonu var. Kimi kandırıyorsunuz?
Şimdi adanın zaten şöyle bir özelliği var.
Evet.
Ee, yaşlı insanlar, ondan sonra sağlık açısından e, buraya gelip dinlenmek, istirahat yapmak insanlar geliyor ve ya, çoğunluğu yazın yaşlı oluyor.
Evet. Evet. Bir dakika, bir dakika müsaadenizi rica ederim.
Tamam efendim. Evet arkadaşlar, adada
Efendim kusura bakmayın. E, çekim yapıyordu.
seçim zamanı.
E, evet, standdayız. E, görevliyiz. Kınalıadalıyım. E, adım Avedis Kevork İlkat.
Evet.
iki bin on dört iki bin on dokuz İstanbul Büyükşehir ve Adalar e, Meclis Üyeliği yaptım.
Böyle ada Abi abim bir dakika biri çağırdı. Müsaade istedi.
Dolayısıyla da burada e, arkadaşımıza hani böyle bir çekim yapıyor.
Hemen geliyor. Bize bu arada adayı gösterelim.
Ne yap, e, neyi söylüyoruz?
Evet.
Şu gördüğünüz e, şeylerin içinde baz istasyonları var ve çok kuvvetli derecede e, elektromanyetik bir etki yapıyor.
Evet, adada.
Özellikle kalp pili sıkıntılı olanlar, e,
Evet.